Evet canım. Hep merak ettiğim kuşkonmazlarımız burada. Evet arkadaşlar. Malum yavaş yavaş bahar geliyor. Doğayla ilgili çekimlerimiz olacak demiştik. Bu böyle kısa çocuklarla çıktığımız bir şey. Eşime de dedim hazır çıkmışken bir kuşkonmaz videosu çekelim. Öncelikle kuşkonmaz nedir? Dur canım, onu anlatalım. Arkadaşlar İstanbul'da özellikle hani birçok ilde mutlaka vardır. Kuşkonmaz ille gidip büyük marketlerden bir sürü para verip almaya gerek yok. Hemen hemen birçoğu bölgede İstanbul'un kuşkonmaz bitkisi bulunabilir. Özellikle bu aylarda bakın. Kuşkonmaz adı niye kuşkonmazdır? Önce bunu göstereyim. Kuşkonmazımız bu şekilde bir dikenli bitkidir. Buna kuş konamaz. Şöyle anladığı zaman, yani kuşkonmaz dendiği zaman aklınıza bu gelsin. Böyle dikenli bir bitki olur. Bu bitki şöyle gel. Güzel bir filiz verir dibinden. Büyüdükçe büyüdükçe bu şekilde olup daha sonra bu şekil dikenli bir bitki olur. Gel şimdi bunun kuşkonmaz halini bak şurada göstereyim. Bahar aylarında bu yeni filizleri bu şekilde, yani daha sulak, daha güçlü topraklı, kumlu topraklı yerlerde bu marketlerde aldığımız gibi kalın kalın filizleri olur. Ama bu şekilde yüksek, çok sulak olmayan yerlerde bu şekilde yine lezzetlidir. %100 doğal sonuçta. Çiftlik üretimi değil. Bakın. Bu filizler dokunmasaydık bu şekilde diken olacaktı. Bakın bu erken açan bir filiz. Bu şekilde olmuş. Birkaç ay sonra bu dikenli bir bitki olacak. Yani bu şekilde çıkıp çocuklarınızla ya da havada bak gel buraya aşkım. Çok güzel kaliteli kuşkonmazlarımız var burada.
Hmm,
Bu şekilde toplayabilirsiniz. Bunu her yerde hemen hemen bulabilirsiniz. Bu filizleri aramayacaksınız tabii kuşkonmaz arıyorken. Bu dikenli bitkiyi arayacaksınız. Bu bitkinin olduğu her yerde dibinde yeni taze filiz kuşkonmazlar mutlaka vardır. Gördüğümüz gibi bunun etrafında, dibinde. Bakın burada dipten çok kaliteli kuşkonmazlarımız çıkmış. Görüyorsunuz böyle.
evet.
Çok güzel kuşkonmazları toplayabilirsiniz. Doğayı seviyorsanız, doğallığı seviyorsanız. Ben de eşimi ilk defa getirdim bugün.
Bayağı bir topladık.
Tahmin etmiyordun değil mi?
Yok, hayır.
İşte böyle. Marketlerde geçen bir paket aldık. Kaç paraydı? 200 lira falan galiba değil mi? 200-250 civarıydı.
Hem de bu inanılmaz lezzetli.
Bak burada dolu ve markettekiler tabii üretim olduğu için ilaçlı, kimyasal vesaire bir tık daha büyük olabiliyor ama bu kadar lezzetli ya da aromatik olmuyor. Bak bunu 10 gün önce gelseydik Bu şekil bir filizdi. 10 günün sonunda böyle uzamış. Daha sonrasında ne olacak? Kuşkonmazımız işte böyle bir kuşun konamayacağı sivri dikenli bir bitki haline gelecek. Adı bundan kuşkonmazdır. Bu da aklınızda olsun, size bir bilgi olsun. Şöyle bunların ucunda aldığımız zaman yine çok lezzetlidir. Bizi takipte kalın.
Bravo. <laughs>